Tüm teşkilatlarımıza, dava arkadaşlarımıza, yoldaşlarımıza hayırlı pazarlar diliyorum. Malumunuz olduğu üzere 31.10.2020 tarihinde Sivas'ta yaptığımız genel kurul doğrultusunda Kurucular Kurulu listemiz 150 kişiye çıkmıştır. Bu partimize, davamıza hayırlı olsun. Aralık ayının içerisinde yapacağımız büyük kongre ile beraber büyük kongreye katılması gereken illerimiz acilen kongrelerini gerçekleştirmek zorundalar. Buradan sizlerin nezdinde Adana İl Başkanlığımızın, Ağrı İl Başkanlığı'nın, Ankara İl Başkanlığı'nın, Aydın İl Başkanlığı'nın, Çanakkale İl Başkanlığı'nın, Bursa İl Başkanlığı'nın, Denizli İl Başkanlığı'nın, İstanbul İl Başkanlığı'nın, Malatya İl Başkanlığı'nın, Manisa İl Başkanlığı'nın, Kahramanmaraş İl Başkanlığı'nın, Muş İl Başkanlığı'nın, Sivas İl Başkanlığı'nın, Batman İl Başkanlığı'nın acilen ivedilikle kongrelerini yapmaları gerekiyor. Bu doğrultuda kongrelerini yapan teşkilatlarımızla beraber üst delegelerle büyük kongremizi gerçekleştireceğimizi hepinize buradan bildirmek isterim. Değerli dava arkadaşlarım, yolumuz uzun, yolumuz dikenli, yolumuz bir o kadar da kısa. Adanmış yüreklerle çıkmış olduğumuz ben değil biz diyenlerin birlikteliğine her gün aldığımız binlerce mesajda biz kimliğini oturttuğumuzu buradan görmekteyiz. Birçoğunuz belki hareketin içerisinde daha tamamıyla kavrayamamıştır. Ama Güç Birliği Partisi ve GÜÇ BİRLİĞİ HAREKETİ geleceğin Türkiye'sini şekillendiren, ben değil biz kimliğini oluşturan, ben kimliğini tamamlayan kişilerle oluşturan bir ailedir. Bu doğrultuda siz değerli adanmış yürekleri az özveriye davet ediyorum. Çünkü önümüzde zaman kalmadı. Malumunuz olduğu üzere takip ediyorsunuzdur. Bizim aylar öncesinden dediğimiz 2021 Sivas ayında, 2021 yılında Mart, Nisan, Haziran aylarında Türkiye'de olası bir seçim bekleniyor. Bu seçime hazır olabilmemiz için siz değerli az önce saydığım il başkanlarımın ivedilikle il kongrelerini, ilçe kongrelerini bitirip il kongrelerini yapmaları gerekiyor. Bu doğrultuda değerli dava arkadaşlarım, elinizi yüreğinize koyun. Emekler boşa gitmesin. Emeklerin boşa gitmemesi için özveri, özveri, özveri. Malumunuz olduğu üzere davası vatan olanın yükü ağır olur. Bizim yükümüz ağırdır. İnananlarla beraber bu yolda devam edeceğiz. İçimizden ayrılanlar, kopanlar, fitne, fesat, iftiraya, vatan hainliğine bulaşanlar olacaktır. Bizim asli görevimiz bunları temizleyerek vatanperverlerle beraber bu yolda sonuna kadar gitmektir. Ben Şu an kurucu genel başkanınız olarak sizlere şeref ve namus sözü veriyorum. Partimiz hiçbir partinin arka bahçesi, ön bahçesi olmayacaktır. Satılık bir partimiz yoktur. Bazı yerlerde duyuyorum ki benim yerime başka biri gelecekmiş ve başkanlığı ona devredecekmiştim. Böyle bir dünya yok. Bunu sadece Kurucular Kurulum, Merkez Yürütme Kurulum onaylarsa kendi görevimi onların onayıyla bırakırım. Ve kim gelirse gelsin onun yanına da asker olarak çalışmaya devam ederim. Çünkü bizim davamız vatan, bizim davamız yarınlar, bizim davamız aşktır aşk. Kimsenin keyfiyetine göre sürülen bir dava değildir. Bugün hepinize diyorum, İnananlar kalsın, inanmayanlar lütfen istifasını versin ki zaman kaybetmeyelim. Siz görevinizi yapmadıkça bizler eksiğe düşüyoruz. Bunca emek veren insanın emeğine yazık ediyorsunuz. Son kez buradan tüm teşkilatlara duyuruyorum. Adanmışlarla yola devam edelim. İnanmayan insanlar bugün bıraksınlar. Hepinizi sevgi, saygı, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.